Merhaba, ben Esen Blake. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kanalda çok severek yaptığım tek tencere makarnalardan bir tanesini yapacağız yine. Tek tencerelerde ben böyle, yani evde tek tencere yemek yapmayı çok seviyorum. Makarna da benim favorilerimden geliyor. Bugünkü tarifimiz inanılmaz basit. Yine çok keyifli ve hiç yani başka tencere kirletmeden tek bir tencerenin içinde yapabileceğiniz bir tarif. Malzemelerimizi sayıyorum. Bu arada malzemeleri saymadan önce eğer ölçü kaplarınız yoksa normal o standart boydaki bir su bardağını düşünün. Onlar 3 aşağı 5 yukarı 200 mililitrelik oluyor. Bir su bardağınız varsa bu tarifi rahatlıkla ölçerek yapabilirsiniz. 1,5 kap ya da sizin bardağınızda 1,5 bardak makarnam var. Ben penne kullanıyorum. Bir bardak ya da bir kap kremam var. Pardon, sütüm var. Yarım kap veya yarım bardak kremam var. Benim daha önceden ince ince doğrayıp bozulmasın diye difrize attığım taze soğanlarım var. Taze varsa taze de kullanabilirsiniz ama. Bir yemek kaşığı kadar parmesanım var. Yoksa eski kaşar kullanabilirsiniz. Bir dolu yemek kaşığı köri tozum var. Bir yemek kaşığı sıvı ayçiçek yağım var. Ve iki tane ızgara tava piliç ya da kemiksiz kalça olarak satılan 2 adet de tavuk kalçam var. Tuzum ve karabiberim var. Şimdi size tarifi nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Öncelikle bir yemek kaşığı sıvı yağımı tavamın içine koyuyorum. Sıcak tenceremin daha doğrusu. Ve içine tavuklarımı atıp şöyle hızlıca bir sotelemek istiyorum. Bir tutam tuz ve karabiberi de bu esnada atacağım ki tavuklarım da aromalansın. Şu şekilde. Ve tavuklarımı sotelemeye başlıyorum. Köri tozumu ekliyorum. Şöyle hızlıca bir karıştırıyorum. Şöyle. Şimdi hızlıca içine makarnalarımı, bir bardak sütümü, yarım bardak kremamı ve makarnamın bardağı kadar, yani 1,5 bardakta bu saydıklarımın dışında şöyle su ilave ediyorum. Şu kadar. Üzerine biraz daha tuz, bir yarım çay kaşığı kadar daha tuz ve karabiber koyuyorum. Şöyle güzelce karıştıracağım. Kaynamaya başladığı anda da altını kısıp makarnalar suyunu çekene kadar pişirmeye devam ediyorum.
Makarnam böyle sosunun nasıl söyleyeyim size, içinde böyle kremamsı bir kıvam aldı, öyle söyleyeyim. İçindeki nişastayı bıraktı, yumuşadı daha önceki tariflerdeki gibi. Şimdi ben bunun içine bir yemek kaşığı kadar parmesan peyniri, yaklaşık bir dolu dolu yemek kaşığı kadar da taze soğan atacağım ve iyice karıştıracağım. Ve servis edip tadına bakacağım. Harika gözüküyor. Şöyle. Gerçekten şahane oldu. O kadar <laughs> güzel kokuyor ki size kelimelerle tarif edemem. Şimdi bu şahane makarnanın tadına bakmak istiyorum. Şöyle koyalım. Tabağı bozmayayım. Şuradan alayım bir parça. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Hatta son zamanlarda yaptığım en favori tek tencere makarnam bu diyebilirim. Çok lezzetli, çok pratik, çok kolay. Yaklaşık bir 20 dakikada yapıp yiyebileceğiniz tek tencere ve mutfağı kirletmeden pişirebileceğiniz bir yemek. Bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı, diğer tariflere bakmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bu makarnayı da mutlaka deneyin. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.